Resident Evil serisini bilmeyen yoktur eminim. Zamanında iki ve dördüncü oyun ile büyük ilgi görmüş, beş ve altı ile hayal kırıklığına uğratmış, yedi ve sekizinci oyun ile sistemi değiştirerek tekrardan adını zirvelere yazdırmış ve duyurulan dokuzuncu oyun ile de herkesi köpek gibi gaza getirmiş bir seri. Zombi teması pek bilinmezken bunu kullanıp sonradan da kendi evrenini ve yolunu çizmiş başyapıtlara sahip koca bir seri. Övgü üstüne övgü alıp fanatikleri olduğu gibi yeni oyunlarına da sürekli ilgi gösteren dev bir kitleye sahip bir oyun. Ama yer gelelim, eminim bu konuda hepimiz hemfikirizdir. Resident Evil serisine hayran kitlesinin temeli oyunu izleyen kısımda. Yani oyunu oynayıp sevenlerin sayısı izleyip sevenlere oranla daha azdır. Sadece Türkiye için değil bu durum. Yani alım gücünden kaynaklı demiyorum. Asıl sebebi korku unsuru. Resident Evil özellikle remake versiyonları çıktıktan sonra manken gibi gözüken karakterlerden dolayı hem erkek hem de kadın tayfayı kendine çekmeyi başardı. Oyunun cinsiyet ayırt etmeden her iki cinsiyette oynama imkanı sunduğu gibi buna da uygun bir senaryosu vardı. İlk dört oyunun remake'inden bahsediyorum. Bunların ilk çıkan halleri hakkında bir bilgim yok. Saçmalıyorsun diyebilirsiniz belki ama bu bir gerçek. Hatta satış stratejisi. Oynanan karakterlerde erkek kadın seçimi olması ya da hikayede her iki cinsiyetin de olabildiğince eşit olması bu unsurlar kadın oyuncu kitlesini de çekmek için yapılan bir şey. Dünyada erkek oyuncu sayısı kadınlara nazaran çok çok daha fazla. Bu bir gerçek. Firmalar son dönemlerde artan kadın oyuncu sayısından faydalanmak ve bunu daha da arttırmak için oyunlarına ya kadın karakter seçme özelliği getiriyor ya da ana karakteri direkt kadın yapıyor. Direkt bayanlara özel oyun yapılmaz çünkü finansal olarak kâra girebileceklerini düşünmezler. Bunun yerine oyunlarının cinsiyet dengesini getirmeye çalışıyorlar. Yani Call of Duty, G T A gibi sadece erkeklerin olduğu ve onlar oynayacak diye erkek bakış açısına göre yapmaktan ziyade Cyberpunk gibi ya seçmeli ya da yeni çıkan Ghost of Yotei gibi direkt kadın karakter bazlı oyunlar yapılıyor. Erkek oyuncu kitlesi zaten var. Az biraz olan kadın oyuncuları da firmalar bir iki özellikle kendilerine bağlamaya çalışıyor. yüzde altmış yüzde yetmiş fark olmasa da bu eklentilerle yüzde beş yüzde on kadar daha fazla satış elde edebilmeye çalışıyorlar. En basit örneklerden biri Last of Us. Last of Us'ı seven bayan oyuncu sayısı God of War'a nazaran bir hayli fazla. Dediğimi anladıysanız sebebini az buçuk zaten tahmin edersiniz. Ama her iki cinsiyette eşit muamele gösterse bile bu oyunu seven kitlenin önemli bir kısmı oyunu bitirmemiş. Oynamıştır, deneyimlemiştir fakat baştan aşağı hepsinin hikayesini bilse de eminim ki baştan aşağı oyunların hepsini bitirememiştir. Bunun en büyük iki temel sebebi var. Biri korku unsuru, diğeri ise bulmacalar. Korku oyunları herkese gerer ve birçok insanın oyunu oynamasına engel olur. Ben de dahil çoğu insan korku gerilim unsurunu pek sevmez. Eğlenceli de olsa da fazla zorlayıcı. Resident Evil'ı Resident Evil yapan bir diğer önemli unsursa bulmacalar. Arkadaşlar bu oyun bulmaca dolu. Her oyun adamlar size belli bir haritaya salıyor ve ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Fakat nasıl yapacağınızı söylemiyorlar. Peşinize düşen değişik mutant yaratıklara karşı da zar zor bulduğunuz beş on tane mermiyle bu bulmacaları çözerek ilerlemeye çalışıyorsunuz. Resident Evil bundan ibaret ve bu da zaten oyunun kendi özelliği. Kendine has zorlayıcı bulmacaları ile bulmaca sevenleri heyecanlandırıp eğlendirse de benim gibi dakika başı bulmacalarla uğraşmak istemeyenler için bir hayli sıkıntı. Bu yüzden yedinci ve sekizinci oyunu yayıncılar eşliğinde bitirip hikayesine karşı çok etkilensem de ne yedinci oyunu ne de sekizinci oyunu oynayacak cesareti kendimde bulamadım. Daha doğrusu uğraşacak emeğim. Yoksa korku unsuru çok da umurumda değil. Elimde silah varsa ben korkmam arkadaşlar. Kendimi savunacak gücüm varsa ben bu tiplerden korkmam, kapışırım. Ha mermi biterse bok yedik tabii, o ayrı konu. Fakat benim Resident Evil'lara karşı sürekli mesafeli durmamın en temel sebebi zorlayıcı bulmacaları olması. Resident Evil'ın kendine has bir bulmaca tarzı var. Zaten oyunun temeli bulmacaları kurulu. Ana unsuru bu. Oyunlarda bulmaca çözmeyi severim, bak onda hiçbir sorun yok. Bir bulmacaya saatlerimi gömmeyi sevmiyorum sadece. Aynı yerde yirmi otuz dakika vakit geçirince içim daralmaya başlıyor. Bunu Resident Evil ikiyi ilk denediğimde yaşadım. Yaklaşık bir buçuk saat kadar oynadım bu oyunu ve başlarda çözemediğim bir bulmaca yüzünden oyunda ilerleyemedim. YouTube'dan da bakmak istemedim. Kendim çözmeyi istiyordum çünkü. En sonunda da pes ettim, bıraktım oyunu. Sonra Steam indirimlerinde Resident Evil dördün orijinal halini almıştım. Uygun da fiyatı bayağı, zamanında Game of the Year falan da almıştı. Deneyeyim dedim. Fakat hem eski hem de mantığı ve kontrolleri bir tık farklı olduğu için bu nasıl oyun lan deyip silmiştim, iade etmiştim sonra. Evet, benim Resident Evil'larla ilgili çek geçmişim bu. yedinci ve sekizinci oyunu izleyip hikayesinden etkilensem de bir türlü başlayamadım bu seriye. En sonunda bir arkadaşımın gazıyla ve kendim de heveslenerek tekrardan dedim ki ben bu Resident Evil'lara bakacağım. Ve gittim Game Pass'ten Resident Evil ikiyi bir daha indirdim. Fakat önden önce oyunun mantığında bir iki araştırmayla çözmüştüm. Oyun benden her yeri didik didik araştırmamı, akıl yürütmemi istiyordu. Öyle dümdüz oynayabileceğiniz bir oyun değil Resident Evil. Hele iki hiç değil. Kilitlerin yerini ezbere bilip bulduğunuz aparatları nereden ya da ne ile birleştirebileceğinizi akıl etmeniz, kurcalayarak bulmanız lazım. Peki böyle yapınca oldu mu? Hem de müthiş oldu. Resident Evil iki. İkinci oyunun inanılmaz sevilmesi ve benim de bir seriye başlayacağım zaman en baştan başlama takıntım ile bu oyunu tekrardan giriş yaptım. Her yeri gerçekten kurcalayarak ve zombi kesip hikayede ilerlemek yerine tüm odağım bulmacalarda olunca oyundan kat ettiğim mesafe gibi aldığım zevk de bir o kadar arttı. Bu oyunda aslında kafanız hikayede veya mermi toplayıp çatışmaktan ziyade odağınız bulmacalarda olması gerek. Çünkü siz bulmacayı çözdükçe oyunda ilerliyor. Bulmacaları çözerken fark etmeden oyunda hem kolayca mermi buldum, hem de boss fight'lara girdim, hem de birden ara sahneler girdi. Yani aslında ben oyunda ilerliyordum. Alışmışım şuraya git buraya git şunu yap bunu yap demelerine Resident Evil ilk başta ağır gelmişti. Ama sonradan alışınca zevkli bir şekilde oynamaya da devam ettim. Grafikler, vuruş hissi, oynanış, ara sahneler bir remake olduğu için bunları eleştirmek ne kadar doğru olur bilemem. Ama sevilen eski oyunların bu denli kaliteli bir şekilde geri dönmüş olması gerçekten muazzam başarı. Artık benim gibi yeni insanlar için de o dönem oyunlarını sanki şu devirde çıkmış gibi kalitede oynamak gerçekten süper bir şey. Zaten yeni olup harika olan oyun çok az, yani nadir oluyor. Eski sağlam oyunların bu yenilenmiş halleri de bence bir o kadar iyi bir şey. Dediğim gibi remake olduğu için eklenen değişen tonla unsur var. Fakat remake'e bu devirde çıkmış bir Resident Evil gözüyle bakarsak bence gayet güzel. Dediğim gibi sadece oynarken burada zombiler var, ben burayı nasıl geçeceğim ya da şuraya gitmem lazım, yol nerede deyip etrafa aramaktan ziyade önümde bir kapı var ve ben bu kapıyı nasıl açacağım deyip ona odaklanmanız lazım. Resident Evil'ın sizden istediği şey bu. Kapıyı açınca oyun sana mermi de veriyor, düşman da. Bu harita tekniği zaten oyunun kilit kısmı. Hala toplanabilir bir şeylerin olup keşfedilmemiş yerleri kırmızı olarak gösteriyor. Ve siz bu kırmızı alanları mavi yapana kadar da oyun tam olarak ilerlemiyor. Yani cidden her yeri didik didik aramanız lazım. Siz her şeyi bulduğunuz zaman zaten oyun tamam burada artık bir şey yok deyip bir alanı mavi yapıyor ve size devam etmeniz için mesajı veriyor. Yani aslında Resident Evil bulmaca ile güzel olan bir oyun. Ve oyunun sizden istediği en temel şey de bu. Keşif. Haritayı A'dan Z'ye her yeri gerekirse üç dört sefer git gel yaparak geçmenizi istiyor oyun. Temel mantığı buna kurulu. Ve siz bulmacaları çözüp haritayı açtıkça Yeni yerlerin çıktığını gördükçe keşif hissiniz de tekrar tetikleniyor. Bu oyun haldır huldur koşmalı değil, her yeri didik didik aramanız gereken bir oyun. Bunu yaptım mı da inanılmaz zevkli oluyor zaten. Sadece şu deve sıkıntı. Spoiler olmaması için ne isim ne senaryo hiçbir şey söylemiyorum. Oyunun yarısına kadar bulmacaları çözüp hikayede ilerleseniz de sonuçta sekiz saatlik oyunda full bulmaca çözmekten sıkılmamanız için oyun yarısından sonra size inanılmaz şekilde gelecek bir belayı üstünüze salıyor. E abi zombiler var, garip yaratıklar var, bunlar gelmiyor mu zaten diyeceksiniz de kardeşim bunlar ölüyor, bunların çözümü var. Bu deve herif ölmüyor ama. Bunun çözümü yok işte. Bunun tek çözümü arkana bile bakmadan kaçmak. Mermi işlemiyor, dodge'layamıyorsun. Gigachad gibi böyle yürüyen kaslı bir herif seni aynı tempoda sadece kovalıyor olan. E yaklaşınca da ağzının üstüne tüm gücüyle sağ kureşi yapıştırıyor yani. Oğlum bundan nasıl kurtulacaksın? Ve işte oyunun burada zehir oldu. dört saat boyunca aralıksız Resident Evil iki maceram şu herif gelince birden işkenceye dönmeye başladı. Çünkü sakin bir yere gidip haritada plan yapmak ve gittiğim odayı rahatça aramak yerine artık sürekli koşarak ve hızlıca aramam gerek. Çünkü şu davar herif yakında olunca sesimi duyuyor ve direkt üstüme koşmaya başlıyor. Bir de yetmezmiş gibi haritanın da ortasında, tam ana yerde ha bir de. Radar gibi anasını satayım, nereye gitsem algılıyor, yanıma geliyor direkt. Artık sakin bir kafayla oynadığım Resident Evil iki birden aşırı korkunç ve gereksiz bir şekilde fazla gerici bir hal aldı. Çünkü ben ne dedim size? Elimde silah varsa korkmam. Ama elimdeki silah bir boka yaramıyorsa işte o zaman ayvayı yedik demek. Ve ben de şu an ayvayı yemiş durumdayım. Çünkü bulmacalara mı kafamı yorayım? Şu herifle mesafemi nasıl açık tutacağım, onun mu hesabını yapayım? Zaten labirent gibi her yer dar. Harita da sıkıntı. Harita bilgim iyi olduğu için yani bir yere gittikten sonra zaten koridorları vesaire ezberliyorum yani o konuda bir sıkıntı yok ama yani yetmezmiş gibi bu deve kovalarken bir de küçük zombiler var. Onlar da yolumu kesiyor. Ay Allah'ım, gerildim gene. Herhalde oyunun geri kalanında arkadan Feel Like a Monster falan açıp böyle gaza gelerek bitirmeye çalışacağım. Yoksa burada bırakırım herhalde. Ama devam etmeyi de istiyorum çünkü hırsla yapmış durumdayım. YouTube'dan yine bir iki kişi izleyerek böyle taktik aldım bu herifi nasıl geçeceğim dair. Deve herif, ben geliyorum, kork benden. Ama yüksek ihtimal karşılaşınca ben korkacağım.